Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı için mesaj yayımladı.
Sevgili gençler, bu yıl 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda tüm dünya insanlığı gibi bizler de ölümcül bir virüs salgınına karşı mücadelemizi sürdürmekteyiz. Ülkemizin doğal zenginliği, insanlığın ortak mirası olan ve gittikçe azalan orman alanlarımızın değerli bir bölümünü yok eden büyük yangın felaketi de ne yazık ki virüs tehdidine eklendi. Böylesi bir ortamda Mustafa Kemal Atatürk'ün "Benim manevi mirasım bilim ve akıldır" deyişi daha da anlam kazandı. İçinde bulunduğumuz dönem sadece sağlık alanında değil, eğitimde, tarımda, üretimde, çevrede, turizmde ve hayatın her alanında bilim ve aklın ışığında ilerleme zamanıdır.
Gençlerin virüs salgını sürecindeki duyarlılığının ve sorumlulukla davranmasının herkese ilham verdiğini söyleyen Akıncı, etik, laik ve sosyal adaleti gözeten, çevre duyarlılığı olan, bilime ve araştırmaya daha çok önem veren bir gelecek için harekete geçmenin tam zamanıdır diye konuştu.
Siz gençlerin virüs salgını sürecindeki duyarlılığınız ve sorumlulukla davranmanız hepimize ilham verdi. Bilgisini, enerjisini, zamanını, emeğini virüs salgınına karşı mücadelenin farklı alanlarında ortaya koyan siz gençlerimizle hepimiz gurur duyduk. İnsanlığa ve toplumuna karşı sorumluluk taşıyarak bencillikten uzak, kişisel değil toplumsal yarar için dayanışıp paylaşarak, akıl ve bilime de sıkı sıkıya bağlı kalarak bu zorlu süreçte bir kez daha kendinizi kanıtladınız. Sevgili gençler, memleketimizi bir çember içine alıp dünya ile alakasız yaşayamayız diyen Büyük Önder Atatürk'ün tarif ettiği ideal gençliğin bir parçası olduğunuzu da gösterdiniz. Virüs salgınına karşı yürütülen mücadeleyi izleyen, gelişmeleri takip eden, ülkemizdeki mücadele sürecine ilişkin fikir geliştiren, bu fikirlerin hayat bulması için mücadele eden siz gençler, sorumluluk ve duyarlılığınızı tam da Atatürk'ün tarif ettiği şekilde sadece ülkemizle sınırlı tutmadınız.